Herkese merhaba. Öz'den Öz'e Sohbetler podcast'imizin 5. bölümü İçimizdeki Düşman, Şiddet, Her An Dışarı Çıkmayı Bekliyor Olabilir mi? Soru ışığında bugün konuşuyor olacağız sizlerle. Konu şiddet olunca tabii bir yutkunuyoruz. Bir belki sesimiz titriyor. Düşünceli bir hal alıyor hepimizi. Çünkü bu konuyu konuşmak zor ve bizim de aslında en temel amacımız bugün bu konudan kaçmamak, bu konuyla ilgili biraz gerçekçi konuşabilmek ve bazı en temel mesajları da verebilmek açıkçası. İster misin önce biraz istersen şiddeti tanıyalım, tanımlayalım. Biraz şiddet deyince ilk aklımıza gelebilecek tanımlar ne, onlardan bahsedelim.
Şimdi öncelikle o zor kısmına ben de bir katılıyorum.
Aha.
Nefesleri alıp veriyoruz sakince.
Hı hı.
Burada genelde şiddet deyince hepimizin aklına hep olayın fiziksel yönü geliyor. Çünkü hani medyada da gördüğümüz, artı sadece medyada değil, bedende hasar bıraktığı için galiba en gözle görülebilir olanı fiziksel olanı oluyor ve şiddet sanki sadece fiziksel olandan ibaretmiş, fiziksel şiddetten ibaretmiş gibi geliyor. Bedende izi kalan hani bu itekleme, vurma, işte tokattır ya da sağdan sola savurma, belki boğaz sıkma hareketleri, morartacak o bütün baskılar bedene. Bunların hepsi fiziksel şiddetin içerisinde. Ama şiddet sadece fiziksel değil. Beden üzerinde evet böyle morarmalarla itip kakma ve hani o sıkıştırma haliyle gösteriyor olabilir ama aslında ruhumuzu da zedeleyen bir psikolojik şiddet tarafı var. Burada da ruhumuzu ne zedeliyor dediğimiz zaman kelimeler ve davranışlar oluyor. Yani karşı taraftan, şiddeti uygulayan taraftan daha doğrusu. Şimdi kadın erkek diye şey yapmak istemiyorum. Tersi durumlar da söz konusu çünkü.
Hı hı.
Şiddeti uygulayan taraftan şiddet gören tarafa her türlü ağır ithamlar, suçlamalar, ağır yargılamalar, değersizleştirici cümleler, kelimeler, kendinden şüphe ettirecek kadar nasıl söyleyeyim suçlayıcı yaklaşımlar aslında temelinde karşı tarafın özbenlik algısını sarsacak, değerini, yeterliliğini, yetkinliğini sarsacak her türlü söylem ve davranış, fiziksel olmayan davranışa aslında psikolojik şiddet diye bakabiliyoruz. Burada yargılama tarafını biraz açarsak küfür, bunlar bir tane yani en belirgin örneklerinden bir tanesi. Ve bir de böyle bir döngüye girildiği zaman, yani psikolojik şiddet, fiziksel şiddet döngüsüne girildiği zaman karşı tarafı bir noktada bağımlı hale getirip onun gücünü elinden alma şekli psikolojik şiddet dediğimizde.
Yani en temel olarak psikolojik şiddette benim aklıma gelen bu. Bir de bu sadece bazen hani ilişki içerisinde oluyormuş gibi ya da aile içerisinde oluyormuş gibi söylense de ilişkinin başında flört şiddeti dediğimiz şeyde de olabiliyor. Kimi flörtlerde yine böyle fiziksel şiddete varan işte bir tokattır, bir iteklemedir, sağdan sola sürüklemedir şeklinde de olabiliyor. Kimisinde en başından beri psikolojik bir şiddetle başlıyor olabiliyor. Burada belki hani ilerleyen şimdi sorularda da konuşmak mümkün olur ama zannediyorum şeyden bahsetmek de kıymetli. Bu şiddetin olduğu zamanlarda yaşanan bir döngü var ve bu döngü hep birbirine benziyor. Zaten bu döngüden dolayı belki de hani oradan çıkmak biraz daha zor oluyor. Çok akademik olan kısmına girmemekle beraber biraz oradan da bahsedelim. Şimdi bu döngü hani internette tabii ki de araştırılabilir, akademik kaynaklara da bakılabilir ama 3 aşamalı bir döngü. Öncelikle o gerilimin tırmandığı bir aşaması, fazı var. Sonrasında akut bir şekilde şiddetin gösterildiği bir aşaması var. Şiddet gösterildikten sonra da balayı dediğimiz, yani her türlü böyle telafinin, çiçeklerin, işte bir daha yapmayacağımların, kartların uçuştuğu, ailelerin belki devreye girdiği bir dönem oluyor. Burada aslında hani dediğim gibi çok detaylı girmemekle beraber bu tansiyonun yükseldiği zamanlarda neler oluyor? Şiddet uygulayan kişinin işte ani çıkışları, bağırmaları ya da ilişkiyi direkt kesmeleri gibi bir durum söz konusu oluyor. Genelde etrafına zarar verici hareketler yaptığı dönemde de bu oluyor. Şiddeti gören taraf neyi yaşıyor? Ya işte bu şiddeti uygulayan tarafla bir işte ne denir ona, barış yapmaya çalışıyor. Onunla mantıklı konuşmaya çalışıyor. Ya bazen karşı geliyor, bazen kendini geri çekiyor. Bazen işte ona iyi olabilecek, iyi gelebilecek şeyleri yapmaya devam ediyor ki sırf sakinleşsin, hiç yükselmesin diye. İşte bu sevdiği yemekleri pişirmek olur, işte sevdiği şeyleri önüne götürmek olur gibi gibi. Ama bunlarla beraber yine de o akut döneme geçildiğinde zaten esas o şiddet dediğimiz olayın gösterildiği zaman oluyor. Yani burada boğmada, vurmada, aşağılamada, bazen aynı ilişki içerisinde taciz, tecavüz de yine o şiddete giriyor. Karşı tarafın rızası olmadan yapıldığı için. Bazen silah kullanarak ya da bazen bir başka alet kullanarak karşı tarafın ruh ve beden bütünlüğüne aslında saldırı da bulunuyor. Ya da cezalandırıyor. Yani evden dışarı çıkmamak belki en büyük boyutu. Ya da elinden her türlü ekonomik imkanı almak. İşte kredi kartına el koymak, telefonuna el koymak gibi gibi gibi. Ve buralarda da şiddeti gören kişi ya kendini korumaya çalışıyor o anda, ya karşılık veriyor ona, ya da yine onu sakinleştirmeye çalışıyor. Ondan belki bir acınma dilenerek ya da onunla daha yumuşak konuşmaya çalışarak bazen ayrılıyor. Ve bundan sonra da bir balayı dediğimiz süreç oluyor, yani şiddet bittikten sonra. Burada da şiddeti uygulayan taraf işte özürlerini dile getiriyor, pişmanlıklarını dile getiriyor, bir daha yapmayacağımlar. Belki bu aralarda şey olabiliyor.
Böyle bir danışmanlık alabiliyorlar ya da işte psikoterapiye başlama süreci gibi bir şey oluyor. Aileler devreye giriyor. İşte bir kere olmuştur, hadi şey yapın, barışın, bak biz kefiliz aslında o iyi biri gibi gibi. Ve bolca pişmanlık dolayısıyla olan ağlamalar. Şiddeti uygulayan kişi bu aralarda bir yerlerde onun da direnci kırılıyor. Çünkü bu kadar hani güzel bir davranış görünce bütün o negatifin üzerine geri dönmeyi düşünüyor. Yeniden denemeyi düşünüyor. Ya da eğer o şiddetten sonra, gördükten sonra bir yasal sürece girmişse bu yasal süreci geri çekmeyi düşünüyor.
Hı hı.
Çünkü karşı tarafın baya baya pişman olduğuna inanıyor. Ve işte o da diğer tarafla beraber bir işte danışmanlık sürecine belki destek oluyor ve bu aralarda çok umut dolu oluyor. Aslında bu üç aşamalı dediğimiz sürecin en temelinde bir inkar yatıyor. Yani şöyle bir inkar. Bu zaten bir kere oldu. Zaten aslında bunda da neden şuydu. Aslında o bunu hiç yapmak istemedi ki. Aslında onun niyeti şöyleydi ki gibi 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 şekilde bir inkar ve böyle adeta çok hayalperest bir umuda tutunma hali oluyor. Ama burada önceden söyleyeceğimiz mesajı ben şimdi bir vereyim.
Hı hı.
Bu bir kere olduysa çok muhtemeldir ki birkaç kere daha olacak ya da olmaya devam edecek. Bir sayı tabii ki de veremeyiz. Bir kere olması zaten burada en büyük işaretçi diye ben şey yapabilirim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani şöyle bir akademik artı psikoeğitim kısmını şöyle bir önden bir vermiş olayım.
Hı hı. Aha. Bence şey kısmı da önemli. Yani seni dinlerken şunu düşündüm bir yandan. Biz tabii şiddeti tanımlarken en temelinde psikolojik, duygusal ve fiziksel diye ayırdık.
Hı hı.
Söz ettiğin döngüler de çok kıymetli. Bu döngüler bazen neye hakkımız olduğuyla ilgili de bir yargıyı getiriyor gibi beraberinde.
Nasıl?
Yani şunun gibi, sanki duygusal ve psikolojik şiddete maruz kalınıyorsa bu daha basit, daha minimize, daha ses çıkarılmasa da olunur.
Evet.
Hele kadın buna maruz kalıyorsa sabrıyla, toleransıyla, dayanıklılığıyla hani idare edebilirmiş gibi bir yargı olabiliyor.
Hı hı.
Ancak fizikselşiddet olduğunda, hatta bazen kültürün de belirli yargılarından ve kurallarından dolayı birden fazla fizikselşiddet olduğunda sanki karşı gelebilirsin.
Evet. Evet.
Şimdi sesini çıkarabilirsin. Şimdi kendini korumak için bir şey yapabilirsin gibi bir hak görme ve hak tanıma hali oluyor.
Evet.
Bu da sanki bu tanımlar da beraberinde böyle bir bence illüzyon getiriyor. Yani sadece duygusal ve psikolojik şiddet olduğunda da kişi kendini güvende hissetmeyecektir, mutlu hissetmeyecektir.
Hı hı. Evet.
Karşı gelme hakkı vardır, benliğini koruması en doğal hakkıdır.
Ve fiziksel şiddete dönüşmesini beklemeyebilir, korkabilir bundan, öngörebilir ve önünü de kesmek isteyebilir.
Hı hı.
Bu da çok temel bir insani hak özünde baktığında. Bir de aha,
Çünkü bedende izi gözüküyor. Yani bedeninde bir yerinde bir kesi, bir yara, bir morarma olduğu zaman bunu görmek, tespit etmek çok daha kolay. Yani çünkü orada bir şey var hakikaten.
hı hı,
Gözünle inkar edemeyeceğin ki bazen bazı durumlarda makyajla kapatarak aslında onu da inkar etmeye bir çaba gösteriyor oluyor kişiler. Ama o psikolojik tarafı ruha zarar veriyor ama ruhumdaki yaralar bunlar, hadi bak açıp gösteriyorum demek çok mümkün değil. Belki bu yüzden de biraz şey oluyor. Psikolojik tarafı daha tolere edilebilir bir hale geliyor.
hı hı.
Ki yani doğru değil yine de.
Psikolojik ve duygusal olan tarafında tabii bazen çok yoğun bir utanç oluyor.
Evet. Evet.
Kişi çok yoğun bir utançla belki üstünü kapamak, sesini çıkarmamak, buna karşı gelmemek de istiyor.
Hı hı.
Bazen de onun bu kadar bana şiddetli davranıp ezmesine, değersizleştirmesine, beni yetersiz görmesine ben mi izin veriyorum? Benim mi suçum? Benim mi kendimi ifade edememe halim, benim mi beceriksizliğim deyip çok fazla kişi kendi içinde bir suçluluk, yetersizlik hissederek de buna karşı gelmeyebiliyor.
Hı hı.
Yani o utanç ve suçluluk duyguları da belki bazen o içteki mutsuzum, iyi değilim aslında, güvende hissetmiyorum aslında, değer de görmüyorum aslında diyen sesi biraz bir kenara koymamıza sebep olabilen bir ses olarak ortaya çıkabiliyor gerçekten de.
Aslında o az evvel bahsettiğim hani o döngü, üç aşamalı döngüyü ne kadar içinde de yaşıyor diye düşündüm şu an sen söylerken.
Evet.
Yani aynısını kendi içinde yaşıyor. Kendi içinde duruyor, duruyor, duruyor. Biraz böyle işte tolere etmeye çalışıyor, anlaşmaya çalışıyor bu güvensiz hissiyle, kendi içindeki hissiyle. Sonra bu olay patlak veriyor. Yani illa psikolojik aman fiziksel şiddet olmasa da bir şekilde kendini huzursuz hissediyor ve hakikaten bir olayda bunu destekliyor. Ama sonra bir balayı aşaması geliyor. Yok canım ben kendi kendime düşündüm herhalde bunu. Baksana bak iyi falan diye. Aslında aynısını kendi içinde yaşamaya devam ediyor bir noktada.
Evet. Çok çok benzer, kesinlikle öyle.
Evet.
O yüzden şiddetin tanımları belki bir yaptığımız ya da yaşadığımız şeyle biraz yüzleşmek adına önemli ama bir yandan da yani insanın sezgileri şiddet olduğunu çok da iyi fark edebilecek, kavrayabilecek ve böyle gerçekten altını çizebilecek de bir kapasiteye de sahip, açık söylemek gerekiyorsa.
Ve tabii ki şiddet deyince sanki bize hiç uğramaz ya da bizim içimizden hiç şiddet çıkmazmış gibi geliyor. Şiddet diye tanımlayınca, vurgulayıp altını çizince yok yok bizden uzak gelen bir kısmı var. Ve hep şey zannediliyor belki de, hani şiddet uygulamak için çok büyük bir cinnet geçirmek gerekiyormuş gibi geliyor. Gerçekten de her şiddet uygulayan hep de cinnet mi geçirmiş oluyor?
Yani şöyle, oradaki bir an hani o gözü dönme hali, hani halk adıyla cinnet ama o bir öfke nöbeti, bir kriz hali aslında.
Hı hı.
Ama her seferinde tabii ki de bunlar böyle cinnet geçiren ekstrem psikopat tipler değiller. Aslında ya bunu hep söylerim. Bu insanların çok azı hakikaten tanımlanmış bir patolojik probleme sahip. Psikopatolojik probleme sahip. Ama bu insanların çoğu aslında senin benim gibi insanlar. Yani ne demek bu? Bir hayatı olan, bir arkadaş çevresi, bir işte sosyal çevresi, bir ailesi olan kişiler. Dolayısıyla çok aslında içimizden kişiler dememdeki kasıt bu. Bu insanlar böyle dağlarda, bayırlarda kendi kendilerine yetişmiyorlar. Toplumun içerisinde baya baya hayatlarını sürdüren insanlar. Şimdi ne oluyor da o noktaya geliyorlar? Muhtemelen tabii ki de bir anda gelmiyorlar. Bir anda o göz hani gözünün dönmesi gibi bir şey olmuyor. Ufak ufak şeyler onları bu noktaya getiriyor. Ufak ufak öğrenilmişlikler belki. Ufak ufak yapabilirliğine dair aldığı yanlış mesajlar aileden. Mesela vardır ya çocukken hepimizin başına gelmiştir ya da mutlaka bunun olduğu bir çocuğu görmüşüzdür. Çocuk kafasını masaya vurur, biz gider masaya vururuz gibi.
Hı hı.
Kötü masa, kaka masa diye. Böyle böyle ufak ufak mesajlar. Ha tabii burada hemen bir uyarı çakıyorum. Şey demek değil bu. Hani bunu yapan insanlar çok yanlış yaptılar, İleride bu çocuklar şiddet uygulayacaklar falan değil. Ama şöyle düşünün. Çocuğun kafasını masaya vurmasından biz masayı suçluyoruz. Yani çocuğun yaptığı bir hareketten dolayı biz karşı tarafı suçluyoruz. Yarın bir gün bu şey olacak. Çocuğun alamadığı bir sevgi için sevgilisini suçlaması. Çocuğun görmediği bir değer için karşı tarafı değersizleştirmesi, bunu hak görmesi gibi gibi. Tabii ki de her olay bu şekilde uç bir noktaya gitmese de böyle ufak ufak öğrenilmişlikler aslında bu insanları o noktalara getiriyor. Ama bununla beraber tabii ki de bir öfke kontrolsüzlüğünün orada olduğundan da bahsedebiliriz. Yani o yoğun negatif duygularla nasıl başa çıkacağını bilmeden ve artı bu öğrendiği işte haktır bu.